Azerbaycan ordusunun 19 Eylül 2023'te, geçtiğimiz 19 Eylül'de kendi topraklarında, yani Karabağ bölgesinde teröre karşı mücadele operasyonu başarıyla sonuçlanınca 24 saatte çok ilginç gelişmeler yaşanmaktadır. Bir yandan Karabağ'da, yani o bölgedeki Rusya barış gücünün kontrolü altındaki Ermeni nüfus operasyonlarda onlara dokunmamıştı. Türkiye'nin Cumhurbaşkanı da buna özel olarak vurgu yapmıştı. Gerek BM'deki konuşmasında gerek en son Nahçıvan dönüşünde, Nahçıvan'daki konuşmasında da ahalinin önemli kısmı terk ediyor Azerbaycan'ı, oradaki Ermeni nüfusun Ermenistan'a yönleniyor. Fakat son 1-2 günde yaşanan gelişmeler oraya yerleşmiş ve senelerden beri Azerbaycan'a karşı bölücülük, terör operasyonlarının içerisinde bulunmuş, eylemlerin, faaliyetlerin içerisinde bulunmuş insanların Azerbaycan güvenlik güçleri tarafından tutuklanarak, gözaltına alarak Bakü'ye götürülmesidir. Bunların başında Ruben Vardanyan geliyor. Ruben Vardanyan Rusya vatandaşıydı. Operasyonlar başladığı zaman 27 Eylül 2020'de Karabağ'a giderek oradan Hristiyanlığın ilk ortaya çıktığı yerler Müslümanlar tarafından işgal ediliyor diye videolar yayınlamış. Rusya Cumhurbaşkanı Vladimir Putin'e müracaatta bulunarak, çağrıda bulunarak müdahale edilmesini istemişti. Ardından geçtiğimiz sene 2022 Ağustos ayında Ruben Vardanyan söylenene göre Rusya vatandaşlığından imtina ederek Karabağ'a yerleşmişti. Hatta birkaç ayda orada devlet bakanı görevini yaptı. O zaman biz Independent Türkçe gazetesinde bir tay gördüm anasını emzirir diye yazı yazarak onun orada ne aradığını Türkiye'de şaşkınlığa neden olmuştu bu. Yani gözaltına alınan Ruben Vardanyan'ın gözaltına alınması bir dizi soruyu da kendiyle getirdi. Orada diğer zamanda Azerbaycan'a karşı terör faaliyetlerine bulunmuş 26 Şubat 1992'de Hocalı'da gerçekleştirilmiş soykırımda dahil bir dizi şahsın gözaltına alınarak Bakü'ye götürüldüğü söyleniliyor. Bunlarla ilgili bilgiler geliyor efendim. Ruben Vardanyan'ın diğer bir özelliği de Ermenistan İcevan kasabasında 650 öğrencili 150 milyon dolar sermayeyle bu adam Rusya Ermenilerin özellikle büyük miktarda parasını çalıştıran ve Türkiye'ye karşı yönlendiren şahıslardan biridir. 650 öğrencili o İcevan'daki okulun 4 dilde ders veriyor, 4 dil öğretiyordu. Ana amacı Türkiye karşıtı insanlar yetiştirmek, Ermeni gençler yetiştirmektir. Onun için bu insanların tutuklanması şöyle bir soru gündeme getiriyor. Tabii ki Rus ordusu barış gücü altında Azerbaycan topraklarının 4000 kilometre karesini kontrol ediyorsa bunlar da kendi himayelerinde tutuyordu. Nasıl oluyor Rusya 200 senelik, yani 1825'ten alsak Çar 1. Nikola'nın İran'dan Karabağ'a transfer ettirdiği, göç ettirdiği Ermenileri ki Osmanlı İmparatorluğu'na karşı kullanmak için amaç özellikle oydu. Daha sonra Kafkasya'da 19. Yüzyılın sonlarında Tiflis'te ortaya çıkan Taşnak Partisi'nde bizzat arkasında Rusya, Çarlık Rusyası İmparatorluğu vardı. Bu Kafkasya siyasetinden Rusya vaz mı geçiyor? Yoksa o kadar mı zayıfladı Ukrayna-Rusya savaşında? Çünkü Güney Kafkasya'yı özellikle kaybetmesi ve oradaki etkinliğini kaybetmesi, bunu Rus tahlilçilerin, bizzat kendi tahlilcilerin, objektif insanların kendileri vurgu yapıyorlar, dikkat çekiyorlar. Rusya devletinin geleceğini kuşku altına, soru işareti altına alıyor. Dolayısıyla neler baş veriyor ki bu kadar taviz veriyor Rusya? Diğer yandan Ermenistan meselesi. Ermenistan meselesinde Nikol Paşinyan'ın daha önceden de yani niyeti belliydi. Ben Karabağ işgal altındaki Ermeni işgali altındaki toprakları Azerbaycan'a iade edeceğim. Amacım Ermenistan'ı bir devlet olarak kurtarmaktır. Şimdi Rusya açık şekilde meydan okuyor. Nikol Paşinyan Başbakan halktan aldığı destekle beni devirmeye çalışıyor diyor Rusya. Wagner grubu burada diğer açıklamalar yapıyor. Fakat halk arkasında olduğu için pek Paşinyan'ı koltuğundan edemiyorlar. Burada ortaya çıkan manzarada Azerbaycan'ın Rusya ile çok sıkı işbirliği içerisinde, Ermenistan'ın ise başta ABD olmakla Fransa, Batılı ülkelerle sıkı işbirliği içerisinde olduğunu görüyoruz. Burada tarihin önemli bir kırılma noktasıyla karşı karşıyayız. Burada Türkiye ön plana çıkıyor. Bu bakımdan Başbakan Nikol Paşinyan yaklaşık bir ay önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'la telefon görüşmesi, dün Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan'ın Ermenistan Dışişleri Bakanı'yla telefon görüşmesi yapması, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın birkaç gün önce Nahçıvan'dan çağrıda bulunması, Ermenistan'a uzanan bu eli tutun barış olsun, Türkiye'yi ön plana çıkarıyor. Türkiye inisiyatif almaktan çekinmemeli. Türkiye'nin Ermenistan'la görüşmelerde özel temsilcisi vardır. Eski Washington Büyükelçisi Sayın Serdar Kılıç. Bunun perde arkasında bu görüşmelerin yürütüldüğüne, ilerlediğine inanıyoruz. Dolayısıyla Türkiye'ye düşen görev, Ermenistan nasıl ki Mikhail Saakaşvili döneminde Gürcistan çok iyi bir pencere olarak, Avrupa'ya açılan kapı olarak, dünyaya açılan kapı olarak Türkiye'nin imkanlarını, fırsatlarını çok iyi değerlendirdi. Ermenistan'ın da bunu Türkiye'nin de telkinleriyle, Türkiye'nin de yönlendirmeleriyle iyi şekilde değerlendireceğine inanıyoruz. Dolayısıyla şimdi bölgedeki Güney Kafkasya'daki bu gelişmeler hakikaten çok tarihi gelişmelerdir. Bakalım bunun sonucu ne olacak? Azerbaycan bu gözaltına aldığı bu içinde bunların insan katilleri vardır, bölücüler vardır, teröristler vardır. Bunlara nasıl bir muamele yapacaktır? İlerleyen günlerde bunlarda yorumunu yapacağızdır.